Merhabalar. Problemler 1.13 bir elemanın pozitif terminaline giren yük Q eşittir 5 sin 4 pt milikulomb iken voltaj V eşittir 3 cos 4 pt volttur. A eşittir T eşittir 0.3. Saniyede elemana iletilen gücü bulunuz. B 0 ile 0.6 saniye arasında elemana iletilen enerjiyi hesaplayınız. Güç formülü P eşittir V çarpı I idi. V'yi biliyoruz. İ'yi bulursak gücü bulabiliriz. I de neydi? dQ bölü dt idi. Zaten Q belli. Q'nun da T'ye göre türevini alabiliriz. Aldığımızda 5 20 pi kosinüs 4 pi t olarak geliyor. Bura milikulomb, burası saniye. Milikulomb bölü saniyeden miliamper. İ'yi bulduk. V de belli. O zaman P nedir? Çarparsınız. 20 çarpı 3 60 pi kosinüs kare 4 pi t volt miliamper mili watt olarak gelir. PT gücümüz 0.06 pi cos kare 4 pi t watt. Burası niye farklı derseniz bura miliwatt olduğu için 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 3'ü de buraya atarsanız bir 0 gitti. Buraya geldi. Bir 0.06 geliyor. 0.06 pi cos kare 4 pi t watt olarak geliyor. Daha sonra t eşittir 0.3. Saniyedeki gücü istiyor. Zaten t gördüğünüz yere 0.3 yazarsanız ve 0.3 yazarsanız hesap makinesinde de radyanı alıp, yani şu ifadeyi radyana alıp çözerseniz burası 1.2 pi radyan geliyor. Ya da dereceye de çevirebilirsiniz. 216 dereceye eşit. Çözdüğünüzde 0.123 watt olarak bulursunuz. Yani 0.3. Saniyede 0.123 watt olarak bulursunuz. B şıkkında 0 ile 0.6 saniye aralığında elemana iletilen enerjiyi hesaplayın. Enerji formülü eşittir omega T1'den T2'ye kadar P dt idi. P'yi bulduk zaten. T1 dediğimiz 0. Saniye, T2 dediğimiz 0.6. Saniye. P'de zaten şu ifadeydi. 0.06 pi cos kare 4 pi t dt. Yani şu formülden buluyoruz. Burada dönüşüm yapıyorum. Cos kare x 1 artı kosinüs 2x bölü 2 dönüşümünden 0.06 pi'yi başa aldık. Burayı da 1 artı kosinüs 8 pi t 2 katını alıyorsunuz. Bölü 2. Yani şu formülden.
2 ile dağıttık 0.03 pi 1 artı kosinüs 8 pi t. Bunu da ayrı yazdık. Buranın integralinden 0.6 geldi. Buranın integralini alırsanız sinüs 8 pi t bölü 8 pi 0'dan 0.6'ya bunları yerine yazacaksınız. Yani t gördüğünüz yere 0.6 daha sonra 0 yazıyorsunuz. Şu şekilde buluyorsunuz. Bunu da çözerseniz 0.05875 joule olarak bulursunuz. O da 58.75 milijüldür. Bu aralıkta iletilen enerji 58.8 milijül olarak bulunur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.